Adana Merkez Organize Suç Örgütü Bayğaralar Çetesi'ne yönelik on ilde dört yüz üç adrese yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonu sosyal medya hesabı üzerinden duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yüz altı şüphelinin yakalandığını bildirdi. Adana İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmada elebaşlılığını Ramazan Bayran'ın yaptığı Bayralar Organize Suç Örgütü'ne yönelik on aydır devam eden çalışma sonucu şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurma, kasten öldürme, kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, uyuşturucu madde ticareti yapma, silahlı tehdit, mala zarar verme, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet, nitelikli yağma, haraç ve özel hayatın gizliliğini ihlal etme suçundan toplam elli dört ayrı olay gerçekleştirildiği tespit edildi. Adana merkezi İzmir, Antalya, İstanbul, Trabzon, Van, Kilis, Bitlis, Ankara, Kocaeli olmak üzere on ilde dört yüz üç adrese yönelik sekiz yüz ekip ve iki bin personelin katılımıyla düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda dört adet el yapımı patlayıcı, yirmi yedi adet ruhsatsız tabanca, üç adet A K kırk yedi tüfeği, iki adet otomatik tabanca, otuz sekiz bin dokuz yüz on beş adet uyuşturucu hapla çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Adana Emniyet Müdürlüğü Kom Şube Müdürlüğü'nün Bağraya çetesine yönelik düzenledikleri operasyona ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan Yerlikaya, istihbarat birimlerimizin ve güvenlik güçlerimizin koordineli çalışmasıyla hiçbir suç ve suçlunun cezasız kalmaması için organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz mücadelemize kararlılıkla devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın duyarlılığı bu mücadelemizde önemli. Şüpheli durumları yüz on iki acil çağrı merkezimize bildirin. Biz gereğini yapalım. Emeği geçenleri tebrik ediyorum dedi.